Evet, merhabalar. Bugün sekiz Haziran. Ay Oğlak burcundaki seyahatine bugün de devam ediyor. Dünden beri devam eden bu enerjiyle e, sabrınızı bitirmemeniz gereken, işlerinizin üzerine eğilmeniz gereken e, ve bazı şeyleri yeniden değerlendirmeniz gereken bir gün aslında. Aklınızdan geçen birçok düşünceyi bir araya getirebilir, birleştirebilir, yaşamın temellerini atabilirsiniz demiştik iki gün öncesinden beri, dün de söyledik. İşte hayatınızda onarmanız, yeniden yapılandırmanız gereken her ne varsa yeniden gözden geçirin. Özellikle de mali konularınızı yeniden şekillendirin. Bugün lütfen sağlam planlar yapın. Hala transit Mars'la Güneş'in arasında oluşan o sert açı liderlik e, dürtülerinizi tetikleyebilir. O yüzden tartışmalara, e, çatışmalara girmeden bu duygudan ve gezegenlerin bize sunmuş olduğu bu enerjiden lütfen en iyi şekilde yararlanın. Ayrıca şimdi Plüton'un yükselen çizgisi yapmış olduğu da bir açı var. Ve bu açı sayesinde aslında ne diyor biliyor musun? Kişisel dönüşümü tamamlayabilirsiniz. Kendinize istediğiniz değişiklikleri yapma fırsatına bugün sahip olabilirsiniz. İmajınızda değişiklikler yapmak istiyorsanız, <laughs> aha işte şu anda tam zamanı. İşte e, ne bileyim Jüpiter transiti. Bu transit olduğu dönemlerde hayatımızda yeni bir döngünün başladığını gözlemleriz. Çünkü Jüpiter bir kere her on iki yılda bir yenilenme zamanını gösterir. Aslında bu yenilenme özellikle inançla alakalıdır. Dini, ruhsal, felsefi inançlarla, yeni bir anlayış seviyesine ulaşmayla alakalıdır. Bu yüzden böyle dönemlerde hayatınıza e, hani bir şeyler öğretecek olan insanlar girebilir. Yeni gruplara katılabilirsiniz. Aslında bu e, Jüpiter transit olduğu zamanlar gerçekten çok faydalı zamanlardır, faydalı dönemlerdir. Tabii sadece Jüpiter değil, Satürn transitinde yaşadığımız bir dönem. Satürn transitleri yaşanırken de geçmişe dalarız ve ister istemez geçmişimizi yakından incelemeye başlarız. İstesek de istemesek de yaşamla yüz-, yüzleşmek zorunda bırakırız. Satürn bize bunu yapar. İşte bu süre artık yaşam amacınızı desteklemeyen herhangi bir şeyin parçalanıp kaldırıldığı bir süreyi anlatır. Ve artık hayatımıza yeni sorumluluklar girer. Siz, e, işte ne bileyim böyle güzelliğiniz, yaratıcılığınız bunlar, e, artmaya başlayacaktır. Tabii sezgileriniz, e, ve kendinizi böyle güzel hissetmeleriniz. Ve tabii bu durumla beraber de karşınıza yeni fırsatların çıkmaya başladığını da bugünlerde <laughs> görebilirsiniz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.